Abi şimdi devam ediyordum. Böyle yapmışım diye kontrol ediyordum. Ne uzatmışsın?
Bir şey fark ettiniz mi? Videoda saatin her gözüktüğü zaman saat düzgün çalışmadı. İnanmıyorsanız bakın ve görün.
Lan birinin gözü var.
Çünkü ben annemin kızıyım. Parantez içerisinde satmasın.
Sokmazdı, gebertirdi.
Why so serious?
Sami yok. Abi çok iyisin.
Merhaba bir tanem.
Abi bir de Squid Game üçün parıltısını izlemişim. İyi seyirler. Eyvallah.
Abi giyimim niye burnunu yapmışım o? Kalbim yanına çıktı.
üç yirmi birde karpuz düşerken eski Tom oyundaki ağzına karpuz düşme sesini duyanlar.
V I P deyince bir şey aklıma geliyor. <laughs> Anlayanlar buraya. Ay yavrum kız bayağıdır tutuyorsun ya. Çeker misin ben bir Hops oynar mısın? Kalp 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 kalp. Aboneyim.
Kurallarımız saçma, saçmalık seviyesi. J S H A S H H A H A H A H A H A S J S I S J Z. Ayşe Kur'an yeniyor. Kalp kalp.
Bu arada Kadir abi iyi izliyorlar.
Eyvallah kardeş.
Abi seni çok seviyorum.
Sütü burnundan içiyor. <laughs>
Ben altı buçuk yaşındayım. Birlik silip okumayı yeni öğrendim anaokulunda tuvaletler sen de bilersin sanırım. Sen de ala dostum. <laughs> Boktan yorum. Bibi Bubu Ortaokulu'nda beş anefim ağlamak bebe.
G Z ekibi.
En tatlı yok.
I just love my dog. Yeah. Nigga, my brother taught me how to chase the bag.
Rahmetli çocuk camdan atlamayı çok severdi. Annem biz camı silerken ben derdim ki anne düşürsün dedim. Ama rahmetli çocuk camdan atlamayı çok severdi.
Bu akım yasaklansın diyenler.
You stupid
Bu yani sana ne de bak. Hatice değil mi? Kız.
Ay sokuldan kaçın sen.